Yunanlar sonunda itiraf etti. Önce alıyoruz sonra Türk ürünü diye ihraç ediyoruz. Yunan basını Türkiye'nin balık ihracatında ilişkin verileri paylaştı. Türkiye'nin tüm AB pazarının %98'ini karşıladığını belirterek, Yunan işletmelerinin Türk ürünü diyerek gelen balıkları Avrupa'ya yeniden ihraç ettiklerini belirtti. Yunan basını Türkiye'den Avrupa'ya ihraç edilen balık ve tarım ürünleri nedeniyle zor durumda kaldığını yazdı. The Power Game haber sitesinde yer alan haberde Yunanistan'ın son yıllarda Türkiye baskısıyla karşılaştıklarını ve balıkçılık sektöründe rekabetin son yıllarda yoğunlaştığını belirterek, Türkiye'nin öncü bir rol oynadığına değindi. Yunan işletmeleri Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne yönelik ihracattan kaynaklı rekabetçi fiyatları nedeniyle zorluk yaşadıklarını ifade ederek, Yunanistan'da kurulan yan kuruluşlar ve ticaret şirketleri aracılığıyla Avrupa pazarındaki varlığını genişlettiğini belirtti. Yunan basını Türkiye'nin balık ihracatında ilişkin verileri paylaştı. Türkiye'nin tüm AB pazarının %98'ini karşıladığını belirterek, Yunan işletmelerinin Türk ürünü diyerek gelen balıkları Avrupa'ya yeniden ihraç ettiklerini belirtti. Türk ürünlerini AB'ye yeniden ihraç ediyorlar. Türkiye'nin son 10 yılda Yunanistan'daki işletmeler tarafından kurulan dağıtım ağlarından faydalandıklarını belirterek, büyük miktarda Türk balığının Yunanistan'a ithal edildiğini ve gümrükten geçirilirken diğer AB üyesi ülkelere Türk ürünü diyerek yeniden ihraç ettiklerini belirtti. Yunanistan Türkiye'nin gerisinde kaldı. Hellenic Aquaculture Producers Organization, ELOPI, yıllık su ürünleri yetiştiriciliği raporuna göre ise Türk balıklarının Yunanistan'dan geçişi 2023'te 2022'ye kıyasla %2 oranında azaldığı, geçen yıl ise toplam 12.331 ton taze balık ithal edildiği belirtildi. 8.754 ton çipura ve 4.477 ton levrek ithalatı gerçekleştirilirken, büyük çoğunluğunun ise Avrupa pazarlarına yeniden ihraç edildiği öğrenildi. Avrupa Birliği'nin %98'ini karşılıyor. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne ithal edilen çipura ve levrek miktarının neredeyse %98'ini karşılaması dikkat çekiyor. 2023'te AB'ye ihracatı toplam 63.096 tondu. Bunun %64'ü çipura, 40.695 ton ve %34'ü levrek, 22.401 ton idi. Bu ihracatların büyük çoğunluğu yaklaşık %95'i taze ürünlerdi. Türkiye ve Yunanistan, dünyanın çipura ve levrek üretiminin %64'ünü temsil ettikleri için en büyük üretici ülkeler arasında yerini alıyor. Son yıllarda Türkiye'nin üretilen miktarlar açısından büyümesinin çok hızlı olduğu, Yunanistan'ın ise düşüşte olduğu belirtilmektedir.